Bu metnin sonunda düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları zemine dik bir kuvvet uygular. Uyguladıkları kuvvet zeminde bir basınç oluşturur. Bu basınca katı basıncı denir. Şimdiye kadar katı basıncının ne demek olduğu anlatılmış. Katı basıncı ağırlığa ve yüzey alana bağlıdır. Ağırlık arttıkça katı basıncı artar, yüzey alanı arttıkça katı basıncı azalır. Örneğin aşağıda verilen resimde de görüldüğü gibi düz taban ayakkabılar, yani bakın bundan bahsediyor arkadaşlar düz taban ayakkabılar derken, yüzey alanının artmasına bağlı olarak katı basıncını azaltırken kıyaslama yapacak bir karşılaştırmadan bahsedebiliriz. O halde ne, ne demesi gerekiyor? Topuklu ayakkabılarında basıncı e, artıracağından bahsetmesi gerekiyor. O halde kramponların dişli olması yüzey alanının azalmasına bağlı olarak katı basıncını artırır cümlesi gelemez. Çünkü krampon yok burada arkadaşlar. Yine raptiyelerin ucunun sivri olması yüzey alanının azalmasına bağlı olarak katı basıncını artırır. Raptiyelerden de bahsedemeyiz. Görsele göre e, bir ifade olması gerekir. Çivilerin ucunun sivri olması yüzey alanının azalmasına bağlı olarak katı basıncını artırır. Yine çivilerden de bahsedemeyiz. Çünkü öyle bir görsel yok. Sivri topuklu ayakkabılar yüzey alanının azalmasına bağlı olarak katı basıncını artırır diyebiliriz. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir.